Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ateş. Gördüğünüz gibi videomu kıyafetimizdeyiz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şehir kuruyoruz. Ben polis karakoluna biraz yaptım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Neyse devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi buranın camlarını ayarlayacağım sizler için. Arkadaşlar bu arada bu şehire ve ekip alımı yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi karakolun camını döşüyoruz. Arkadaşlar bu ilk videomuz olduğu için sizden artı 5000 like bekliyorum. Arkadaşlar bu arada ekip katılımları için kullan oturumunuzu açın, sürümü de söyleyeceğim. Bu sürümle beraber ekip alım katılımı yapıp herkesle beraber olup arkadaşlar arkadaş olacağız. Ve bu şehri hep beraber devam ettireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi camları bitirelim. Yani dediğim gibi bu ekip katılımı sayesinde koskocaman dev kişilik bir ateş ailesi olacağız. Şu an camlar bitti. Arkadaşlar buraya hemen şöyle bir dönemeçli alan alacağım. Şuradan da şöyle kaldıralım. Çek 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 çek. Bunun sayesinde arkadaşlar herkes böyle sevdiği kişilerle oynayabilir arkadaşlarıyla beraber. Yapmanız sadece bir abone olup like atınız ve yoruma oturum. Dediğim gibi sürümü yollayacağım açıklamada. Sürümü de söyleyeceğim. Yazacağım şu kenara bir yere. Kenara bir yere arkadaşlar. Ya şu konumun olduğu yere üzerine yazabilirim sürümü. Bundan sonra istediğiniz zaman gelin, ben de oturumu vereceğim. Siz de beni ekleyerek arkadaş olabilirsiniz. Bunu da diyeyim. Evet arkadaşlar, devam edelim. Benim YouTube'da geçmişliğim yok. Yani olabilir olmayabilir, eski kanallarımı hatırlamıyorum. Ama bir tane vardı. Onlardan arkadaş, eğer eski kanalım varsa da kardeşime falan soracağım, varsa onlardan bir video kopyalayıp atacağım. Sırf siz eğlenin diye. Like atıp abone olmayı unutmayın. Tekrardan diyoruz. ATEŞMC 1 kanalımız büyüyecektir. Artı 5000 like istiyorum.
Eğer atarsanız çok sevinirim ve ekip alımı da yapıyoruz şu an. Tek kişiyim. Birine şey olarak alacağım. Köyün kurduğumuz şehrin belediye başkanı diye. Ben de bu köyün yetkilisi olacağım. Böyle polis falan olacağım işte yetkilisi ama şehri ben kurmuş olacağım, belediye başkanı. Ne yapacağız oylar sayesinde. Ama belediye başkanı adayına girenler sadece 4 kişi olacak. O 4 kişinin kendisine oy vermek yasak. Arkadaşlar şimdi bu arada polis karakolunu bitireceğim. Yerini falan yapacağım. Hapishaneyi şehir yapıyorum. 2'den devam ettiririz. Hani yerini de sonra yaparız. Çünkü arkadaşlar bu ilk video olduğu için konuşmalı bir video. Şu an 4 dakika ulaşmışız. Neyse bitirelim. Evet arkadaşlar, kaldığım yerden devam ediyorum. Evet arkadaşlar, hazırlıyoruz. Akşam oluyormuş. Saati gündüz. Ya, ayarlayalım. Hemen yapalım. Yani dediğim gibi arkadaşlar, ilk videomdan olduğu için bu videoyu hem konuşmalık yapıyorum hem de şehir yaptığımızı belli ediyorum ve ekip alımı yaptığımızı belli ediyorum. Bu şehri ekibimizle beraber bitireceğiz. İnşallah. Yakında da bir hayatta kalma serisi başlatırız. Yani ekip alımı yaptıktan sonra öyle çok kişi olduğumuzda. Maksimum 20 kişi alacağım arkadaşlar. 20 kişinin fazlasını almak istemiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi çatımızı bitirmek üzereyiz. Çok güzel oluyor ya. 2025 tarihinde katıldık YouTube'a. Ama işimizi iyi yaparız. 2020'den belli ben YouTube'dayım kesin. Şimdi devam edelim. Çatılar bitiyor. 2025. 2025'te başlayacağız şimdi YouTube'a. Kaç sene olacak daha devam ettireceğiz. Git lan, git lan. Lan git lan. Lan gidin lan yanım yeter ya. Ben bu slime'lardan nefret ediyorum. Minecraft bunları koymasa keşke. Ya slime nedir Minecraft? Buradan Mojang'a sesleniyorum. Lütfen slime'ı kaldırın. Nefret edenler yoruma çöksün. Çabuk slime'a nefret edenler yoruma çöksün lan. Lan git, lan git. Neyse arkadaşlar, ikinci videoda buna devam edelim. 6 dakika oldu. Polis merkezi son hali böyle. Like atıp Arkadaşlar hemen şuradan bir öne geçirelim de görün beni. Like atıp abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi ekip alımı yapıyoruz şu an. ATEŞMC1. Hepinize görüşmek dileğiyle, sağlıklı kalın ve